Seni hiç bilen unutulsam da ben, ah eyledi aşkın dilimi, korkar beni kim görse bu.
Bize Nalan Altınörs'ü anlatır mısınız? Nerede doğdu, nerede büyüdü, kaç yılında, tahsili nedir? Bütün bunları bilmek isterler sanırım.
bin dokuz yüz altmış bir Ankara doğumluyum. Tahsilimi Ankara ve İzmir illerinde tamamladım. bin dokuz yüz seksen birde T R T'nin açtığı sınavları kazanarak radyoya girdim. Yağmur vururken cama, dalarken gece gama. Türk sanat müziğini genelde çok seviyorum ama lise müdürümün radyoya girmemde çok etkisi oldu.
Sesinizi biliyor muydu?
Evet. Veda gecesinde kendisine ait bir besteyi okumaya çalıştım.
Çok ilginç.
Çok beğendi. Sesini değerlendir dedi. Hani o bırakıp giderken bakmayacaktın. Ne kadar sevdiğimin farkına varmadın mı? Ben de sevdim deme, dert girdi yıllarına. Gelmek için yanıma biraz geç sevgilim yazla. O güzel başını aşk ihtirasına, o güzel başını.